Burası güzel olmuş değil mi? Yanındayız. Evet sevgili dostlar. Bir Devrek Ereğli yol çalışmasında yine beraberiz. Bugün altı Aralık iki bin yirmi üç Çaylıoğlu rampasına doğru çıkıyoruz. Yeni yolun yapım çalışmalarını hep beraber görelim, izleyelim. Bendeniz yerel dağ uzmanı Ali Atar
Bendeniz Rotatör Rehber İsmail Güngör.
ile beraber yolculuğumuza devam ediyoruz. Devrek Ereğli yolunun çalışmalarını sizlere aktarmaya çalışacağız. Çaylıoğlu rampasını gördük. Orası açıldı. Çalışmalar devam ediyor. Bu arada yaklaşık beş yüz metrelik bir bölüm var. Oranın çalışması daha henüz başlamadı. Ama buradan sonra çalışmaları yerinde göreceğiz. Çöp bölgesini yerinde göreceğiz. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Niyazi Seçkin Bey, teşekkür ederiz. Evet. Dediğimiz gibi altı Aralık iki bin yirmi üç Çarşamba, biz hem Arnavutcuma'ya gider hem de giderken Devrek Ereğli yolunun canlı yayını yapalım ve sizlere aktaralım, paylaşalım dedik. Çalışmaları da yerinde görmüş olacağız. Evet.
Çalışmalar buradan sonra başlıyor zaten.
Evet. Buradan sonra yavaş yavaş çalışmanın içine giriyoruz. Duvar çalışmalarını, yol çalışmalarını, beton çalışmalarını, yolun zeminini falan hep beraber görmüş olacağız. Normal böyle havalarda burayı kullanabilirsiniz. Çok yağmurlu havalarda tavsiyemiz burayı kullanmamanız. Yukarıdan hani Hacı Osmanlılar Ortaköy üzerinden gitmenizi tavsiye ederiz. Çünkü yağışlı havalarda çok çamur oluyor. Gidip gelmeniz de zorlaşıyor. Araçta çok çamur oluyor. İşte gördüğünüz gibi burası keskin, çok dar bir virajda. Oraya hiç uğramadan geçiyoruz.
Çalışmaları yerinde görmek, tabii devam eden çalışmaları, hele özellikle bu mevsimde devam eden çalışmaları görmek bizleri çok çok memnun ediyor. Yani evet, iyi bir çalışma var. Geçenki yayınımızda da e, paylaşmıştık iyi bir çalışmanın olduğunu. Zaten ekranda da görüyorsunuz, gerçekten iyi bir çalışma var. E, buralarda fazla bir şey kalmadı. Biz Ramazan bayramına inşallah e, asfalt olarak buradan gitmiş olacağız. Ramazan bayramına kalmaz ama yani maksimum Ramazan bayramı diyoruz. İşte görüyorsunuz, çamurlu bölge, en fazla çamurlu bölge sadece bu arada var bildiğim kadarıyla. Yani e, araçlarına da yazık olmaması için dediğimiz gibi yani bu havalarda mümkün oldukça Hacı Osmanlar Ortaköy arasını kullanmanızda fayda var. Zaten oranın e, yol bakım çalışmaları da yapıldı. Asfaltları, tadilatları, tamiratları yapıldı. Oraya kullanmanızda sakınca yok. E, bir süre burayı idare edeceğiz. İşte şekil A'da görüldüğü gibi sadece çamur bu kısımda var. Bu kısımda olduğu için buraya da geçmek yani biraz şey oluyor.
Burada yol duvar çalışmaları devam ediyor. Bayağı da bir ilerleme kat etmişler. Ee, oldukça kalın. Taş duvar kullanılmıyor bu bölgede.
Evet, taş duvar kullanılmıyor.
Evet.
Kalın çünkü belki e, beton duvar daha sağlıklı, daha güvenli muhtemelen.
Bet- beton. Evet.
Çünkü heyelan durumlarına karşı.
Fazla da bir şey kalmamış yani.
Evet, fazla da bir şey kalmamış. Zaten göreceğiz. Ee, buranın şimdi zaten çöp denilen bölgeye yavaş yavaş girmiş olacağız. Arkadaşlar e, yayınımızı paylaşırsanız, kanalımıza abone olur ve yorum ve beğeni atarsanız bu paylaşımı birçok yere ulaştırmış olursunuz. Gurbetçilerimiz merak ediyor. Biz ulaşabildiğimiz yere kadar ulaşıyoruz. Sayfamızdaki kitleye kadar ulaşıyoruz. Sizler de kendi sayfalarınızdan paylaşırsanız bu güzel insanlara da aktarmış olursunuz.
Evet, burada bir yüz metre bir yer kalmış.
Evet.
E, duvar çekilmedik yer.
Tam şu anda durduğumuz nokta, bu yolu bilenler için söylüyorum. Hemen ekranın sağ tarafına çöp dökülürdü. Hatırlarsanız buraya çöp dökülürdü. Tam çöpün olduğu nokta burası. Yolun genişliğini görüyorsunuz. Onun için telefonu geniş ekran tuttuk. Canlı yayını geniş ekran yaptık. Yani yolun genişliğini görebilirsiniz diye. Yolun genişliği böyle. Selamlar, inşallah daha güzel olur. Evet, e, Melih Hanım, bize teşekkür ederiz. Aleykümselam. E, ne güzel, teşekkür ederiz. E, yayın, e, diğer yorumları kaçırdık. Ekrandan gitti. E, takip eden dostlara da e, sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Güzel bir çarşamba gününden, güzel e, güneşli bir günden sevgi ve saygılarımızla. Dediğimiz gibi Devrek Ereğli yolu çalışmaları tam gazla devam ediyor. Zorunlu olmadığınız müddetçe dediğimiz gibi burayı kullanmamanızı biz tavsiye ederiz.
Çünkü şöyle bir şey de var. E, hem araçların çalışmasını engellememek lazım. Onların e, bir de girip çıktıkları yerde batıyor. Bak şimdi zaten görürsünüz kamyonun girip çıktığı yeri. O yüzden evet, Havagül e, Hanım Almanya'dan selamlar.
Evet, Mustafa abim geliyor.
Biz de Almanya. Evet, saygıdeğer Mustafa abimiz var.
Evet.
Mustafa abi canlı yayındayız. Bir şey söylemek istiyor musun? Hoş bulduk. <laughs> Teşekkür ederiz. Sen nasılsın? Çalışmalar nasıl gidiyor? Harika diyorsun. Sana o zaman kolay gelsin diyoruz. Hayırlı işler. Eyvallah abim. Kocaeli Darıca'ya selamlar. Ee, Nimet Seçkin. Havagül Hanım Almanya'ya selamlar. Almanya'daki gurbetçilerimize herkese çok çok selamlar. Ekranda yorumları gördükçe e, sizlere aktarmaya çalışıyoruz. E, yayınımıza biz devam edeceğiz. Yani e, Hasbeyleri, Ortaköy'ü geçeceğiz. Kızlarderesi'ndeki yolu da e, görmüş olalım. Kızlarderesi'ne kadar devam edeceğiz. Arada kesintiler olabilir. Belki canlı yayın kesintisi olabilir. Onlar da e, tekrar yayına bağlanacaktır. E, bilginiz olsun. İşte kayan yer dediğimiz yer burası. Bakın ne kadar geniş oldu, ne kadar büyük oldu. Duvar da çekiliyor. Duvarın kalınlığını da zaten görüyorsunuz. Buraya daha e, bir şey olmaz. Zemin zaten iyice oturdu. E, çalışmalar iyi durumda. Bakın burası asfalta hazırlanıyor. Zaten yüz metre sonra e, asfalta gireceğiz biz. Evet, ya görüyorsunuz. Yayla gibi yol. Yayla gibi yol. Daha bu genişlik, daha bir şey söylemeye gerek yok. Çift şeritli yol gibi. Öyle mi birader?
Tabii canım, uçak konar buraya ya.
Uçak konar. Helikopteri indir. İşte bu.
Tabii.
Yani bakın e, ne geldik? E, biz tabii kontrollü geldik. beş altı dakika, altı yedi dakika. Buradan sonra evet asfalt başladı ve devam ediyoruz.
Asfalt başlıyor. Asfalt başladı, kızlar beni taşladı.
Evet. <laughs> Evet, bir taraftan da yorumlara bakmaya çalışalım. Ee, biz de teşekkür ediyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz. Yorum yapanlar. Dediğimiz gibi paylaşırsanız, paylaşırsanız, birçok insana ulaştırırsanız seviniriz. Bizlere de destek olmuş olursunuz.
Buradan bu arada Dikmen Tepesi'ni de alalım.
Yani evet.
Aynen böyle bir hindi yumurtası gibi görünüyor buradan.
Dikmen Tepesi ekranı zaten e, sağ tarafında görünüyor.
Evet.
İşte görüyorsunuz. Yol kendini gösteriyor. Bir şey söylemeye gerek yok. Dostlar, sevgili dostlar, gurbetçilerimiz. Bakın geçenki videomda vurgulamıştım. Tekrar vurguluyorum. Avrupa'dan gelen insanlarımıza Almancı, Hollandalı, Fransız muamelesi yapmayalım. Onlar bizim gurbetçilerimizdir. Onlar bizim değerlerimizdir. Onlara gurbetçi gözüyle bakalım ve izine geldiklerinde de farklı gözlerle bakmayalım.
Dünyanın dört bir yanında bulunan gurbetçilerimize sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Evet birader, sen ne demek istiyorsun?
Ya biraz da avurca avurca gitsene ya.
Ya yol bulmuşken avurca gidilir mi ya? Gözünü seveyim ya.
Allah Allah.
Yolu yakalamışız. Avurcası mı var bu işin?
Ne, ne ekranı görebiliyorum ne yolu, yolu görebiliyorum.
Ben görüyorum. <laughs> İzleyenler görüyor. Evet, burası da e, Ortaköy e, geçmiş olduk.
Allah.
Ortaköy'e geçtik.
O,
Burası orman işletmesinin olduğu bölüm. Yani Hasbeylere doğru giriyor.
şu an ekrandaki Dikmen Tepesi sevgili dostlar.
Evet, tam ortada Dikmen Tepesi.
Tam ortada. Vallahi Ağrı Dağı gibi görünüyor ha.
Aydemirler'den geçerken, evet, Aydemirler'in önünden şimdi geçeceğiz. Ee, dediğimiz gibi canlı yayını Kızılderisi'ndeki yol bitimine kadar kapatmayacağız. Yol bitimine kadar kapatmayacağız. Ekranda internetten dolayı kesinti belki olabilir ama e, ilk internetin geldiği yere devam edecektir. Şu ana kadar öyle bir şeyle karşılaşmadık. İnşallah yine de karşılaşmayız. Yayınımız dediğimiz gibi devam ediyor. Hasbeylerin içindeyiz. Hasbeylerin güzelliğindeyiz. Bir yeryüzü cennet Hasbeyler. Dün Hasan Duman muhtarım da Ankara'ya gitmiş.
Kendim
Ee, ona da başarılar diliyoruz. Ee, bölgede çalışmalar devam ediyor. Kayalıdere konaklamasız orman parkı ilan edildi. Ee, emeği geçenlere, vekillerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Bölgemiz Batı Karadeniz'in parlayan yıldızı olacak. Ondan şüphemiz yok. Var mı kardeş?
kesinlikle
Yok. Şelaleleriyle, ormanıyla, doğasıyla, yapısıyla, kültürüyle, tarihiyle bölgemiz çok canlanacak. Biz de inşallah eski geçmişten gelen atalarımızdan bizlere bırakılan o gelenek ve göreneklerimizi, o kültürümüzü yansıtmaya devam edeceğiz. Biz devam ediyoruz. Bakın şimdi birazdan tam karşımızda Ereğli Kokurdan Yaylası çıkacak. Artık bizim de bir yaylamız var. Var mı?
var tabi. Google'da, Google'dan e, görebilirler arkadaşlar.
Arnavut. Evet, Google'da Google'a Ereğli Kokurdan Yaylası yazdığınızda görebilirsiniz. Fotoğraflarını görebilirsiniz Google'da. Yol tarafı da, yol tarifi dahil var. Artık bizim bölgemizde de bir yayla var. Yakında biz İsmail kardeşimle bir baraka yapıyoruz. Orada e, yaylanın başlangıcını yapmış oluyoruz. Dediğimiz gibi kayıtlarımızda bir yaylamız var.
Var. Burası e, Kayalıdere yol ayrımından geçmekteyiz şu anda. Hasbeyler e, yeni caminin önündeyiz. Düzbeyt yönüne doğru ilerliyoruz.
Evet birader, mikrofon sende. Ben çok konuştum.
Bak hur, hurma, bu hurmalar bizi bugün durmalar ona göre. <laughs> E, bölgede hurma dedikleri e, oluyor tabi hurma buradan. E, aslında Zonguldak'ta mandalin portakal
Evet, e, yayında bir kesinti oldu. Biz dünyanın dört bir yanında yaşayan tüm e, gurbetçilerimize selam ve saygılarımızı gönderdik. Yani memleketinden dışarı çıkmış, Köyünden, ilinden dışarı çıkmış herkes bizim için gurbetçidir. Ee, şimdi Almanya'ya giden Almancı, İstanbul'a giden İstanbullu mu diyeceğiz? Öyle mi diyeceğiz birader?
Çok kesinlikle.
Öyle bir şey yok. Gurbetçidir. Evet, sen de birader.
Bu, burada e, yol ikiye ayrılıyor. Sola giden, sola dönen yol e, Ayvatlar Beycuma istikameti. E, bizim sağdan gittiğimiz için burası da Devrek yol olmuş oluyor.
Evet, aynı zamanda tabii soldan gittiğinizde Ayvatlar Beycuma üzerinden Zonguldak'a ve Ayvatlar Sivriler üzerinden de Araştırma Hastanesi'ne, Bülent Ecevit Eğitim Araştırma Hastanesi'ne yolculuk yapabilirsiniz. İstikametimiz Devrek. Bu noktadan yaklaşık Devrek yirmi beş, Devrek yirmi beş kilometre civarında. Evet, Niyazi Seçkin abi çok güzel, teşekkür ederiz. Ee, Gülen Bebe Hanım, e, bizden de selam olsun. E, bitmeyen gurbet yolu. Evet, bitmeyen gurbet yolu İstanbul'a, İstanbul'daki gurbetçilerimize biz de buradan tekrar sevgi ve saygılarımızı gönderiyoruz Gülen Bebe Hanım. Bu arada Gülen Bebe Hanım, türkülerinizi, şarkılarınızı özledik bilesiniz. Uzun zamandır türkü almadık sizden.
E, şimdi bir zamanlar e, eskiden
Efsanenin.
efsanenin başladığı e, yere Kızlar Deresi bölgesine giriyoruz arkadaşlar. İnsanların e, korkudan gelip geçemediği bölge, geçenlerin e, darbe yediği, soygun yediği bölgeye giriyoruz arkadaşlar. Kızlar Deresi Vadisi burası. Buradan gelip geçmek e, zordu eskiden, eski çağlarda.
Teşekkür ederiz Gülen Hanım. Hazırlayın video diye yazdınız. Biz teşekkür ediyoruz. Sesinizi özledik. Evet birader, devam.
Yani kim kim bilir ki o zamanlar e, buradan böyle bir yol geçsin, böyle bir rahatlıkla geçilebilsin. İnsanlar bu vadiden geçemiyor. Yaklaşık beş kilometrelik bir vadi burası. Çok derin bir vadi. Çok olaylar yaşanmış, e, çok hadiseler e, yaşanmış bölgede. Tarihsel e, dökümlerde görebilirsiniz. Ve dilden dile e, dolaşır bölgemizde hala devam eder. Atalarımızdan, dedelerimizden duymuşuzdur. İşte öyle bir yerde şu anda Kızlar Deresi bölgesi burası. Önümüzdeki günlerde burasıyla ilgili e, belgesel çekmeyi düşünüyoruz Ali kardeşimle.
İnşallah.
Nasip olursa inşallah. De,
Kısaca bahsedelim o zaman. Geçmişi yüzyıllara dayalı sıra dışı bir hikayenin adıdır Kızlar Deresi.
evet.
Böyle başlar. Buradan geçerken insanlar o korkulu rüyayı hala hissetmekte. Şöyle gösterelim. Bir taraftan da çalışma var.
Çalış. Evet.
Duvar çalışmaları var. Geçtiğimiz e, Haziran-Temmuz aylarındaki selde e, burada hasarlanma oldu. E, burada da çok kalın duvar var. Duvarın kalınlığına tekrar bakalım şöyle. Bakın burada da çok kalın bir duvar yapılıyor. Ve iyi şey, baksana e, taban taban üç metre.
Bir metre fazla, bir metreden e, tab tabana bakarsan dört beş metre var yani.
Evet, tam var yani taban sağlam.
Evet.
E, bir de üzerine de e, yaklaşık e, seksen doksan santim bir e, direk gibi Beton kalıp dikilecek.
Çok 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 da güzel demir demir, demir kullanmışlar.
Çok çok. Evet, yani malzemeden çalma yok. Eğri eğri doğruya doğru. Sağlam malzeme kullanıyor.
Evet.
Evet, devam edelim. Kızlar Deresi hikayesine dedik, dediğimiz gibi geçmişi.
İşte burası tam e, kız mezarlığı denilen bölge.
Evet. Evet, burada mezarların olduğu yer var ama tabii yoldan.
Ama e, çabuk geldi.
Evet, e, tekrar yayından bağlanmış olan canlı yayına. Bu da herhalde muhtemelen yayın gidip geldiği için üçüncü canlı yayınımız olacak. Gördüğünüz gibi hani burada eskiden çeşme vardı. Kızlar Deresi'ne çift akan bir çeşme vardı. Bilenler için söylüyorum. Şu sol tarafta. Burası orası. Burası öyle bir yer. Bakın nasıl oldu. Yol aşağıda kaldı. Aşağıdan.